Ödülü kazanacak. Gel bakalım minik burun. Gel bakalım. Birinci yarışmacı diyenler. İşimiz çok zor. İşimiz çok zor. İkinci yarışmacı diyenler. Çok iyi, çok iyi. Üç diyenler. Olağanüstü. Peki ya dört diyenler?
Beste elini çek
Beş diyenler? Peki altı? Şuralarda, şuralarda bir yerlerde. Şuralarda bir yerlerde. Şimdi burası, burası ve burada çok yüksek alkış duydum. Tamam mı? Sizleri uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ama bir şey, <laughs> öğretmenim, öğretmenim diyor ya, bu kuzum, kıyamam sana. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sizler birazcık aşağıda bekleyeceksiniz. Hemen diğer yarışmaya yeniden geleceksiniz, tamam mı? Hadi. Şimdi sen aşağıdasın. İkiniz aşağıdasınız. Evet, sen de. Muhteşem. Hepiniz. Sen de Eylül. Gel Eylül, sen geliyorsun. Eylül bir, Eylül bir aşağıda, gel bakalım. Şu üçlüde, şu üçlüde kararsız kaldık. Bu üçlüde yeniden yapacağız, tamam mı? Herkes kulaklarını çok iyi açsın. Bir numara diyen. Islık biraz işi değiştiriyor, değil mi? Islık, babası ıslık çalmayı biliyor. Değil mi? Babası ıslık çalıyor birilerinin. <laughs> İki numara diyen. Tamam, buradayız. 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 Selin de değil mi? Selin. Tamam, birazcık yan tarafta kaldık Selin. Üç numara diyen. Ay, çok kararsız kaldım. Serpil, son ikiye kaldık gerçekten. Vallahi son. Son alkış. Böyle bir şey olamaz. Selin, alkışlarla seni de uğurluyoruz, tamam mı bir tanem? Yarınki dans yarışmasına herkesi bekliyorum ama. Yarınki dans yarışmasına herkesi bekliyorum. Şimdi bakın, son ikiye kaldık. Anlaştık mı? Sizin vicdanınıza bırakıyorum. <laughs> Bir numara diyen. Hani ıslık hani? İki numara diyen. Ve kazananımız 2 numara oluyor. Eylül'e kocaman bir alkış. Tüm çocuklar sahneye. Gelin, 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 koşun, devam ediyoruz. Gelin, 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 devam ediyoruz. Herkes gelecek.